Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle bir Fransa e, oynayacağız. Biliyorsunuz bir Fransa ile bir ekonomi videosu çekmiştim. Bütün binaları bastığımız hani tol e, oynamaya yönelik video çekmiştim. Bugün onu az çok yapacağız. Klasik estate'lerimizi veriyoruz. Artı birlerimizi vermiyoruz. Crown veren herhangi bir şey vermiyoruz. Çünkü yüzde elli Crown olmamız lazım. Oyun başında biraz at basın, e, biraz piyade basın ve direkt İngiltere'ye arkadaşlar girin. Ele alıp almamız çok önemli değil. Fransa oynuyorsunuz zaten, çok problem yok. Elemanları siege'lere verin, siege'lesinler. Önce üst tarafı siege'leyin, sonra alt tarafı siege'lersiniz. Çok bir problem olmaz zaten İngiliz doğru. Aslında bu aralar çıkıyor. Eskiden çıkamıyordu çok karaya. Bu aralar karaya güzel bir ordu getiriyor. Portekiz'le beraber Portekiz eleyi biliyorsunuz hep geliyor. Belki Kastilya alırsanız oyun başında e, Portekiz'e toprak vermek için çağırabilirsiniz. Tamam, bir liste kalmış. Ben tek başıma rahat bir şekilde e, hallediverdim. Zaten etrafımızda iptal oynayacağım için çok sıkıntı olmayacak. Ay dışarıdan sesler mesler geliyor. Bıktım ben bunlara, böyle ses geliyor ya. Bir rahat edemiyorum. Camı kapıyı kapatınca da bir şey alamıyorum. Nefes alamıyorum. Çok sıcak, çok dar oluyor. E, toplu yakalarsa sizi dızlayabilir, şişleyebilir. Ona dikkat edin. Toplu yakalanmayın, gerek yok. Ara ara şey yapın çıkın. Zaten Portekiz'i biraz dövdükten sonra e, Portekiz White Peace bile atacaktır. Gidip dövebilirsiniz, parasını alabilirsiniz. Radikal reformunu tetiklemeyi de unutmayın. Görevi bitirip de Jean Börü isimli general dört fight atıyorsunuz. Kapitalinize dört tane değil üç tane top geliyor. E, dört değil üç. Osmanlı'da mı dört geliyordu? Osmanlı'da mı üç geliyordu? Hatırlamıyorum. üç tane top geliyor. Bunu siege'lemek için kullanabilirsiniz. Başka ne için kullanacaksınız bu yolda? Vurmuyor zaten. E, üstteki kale toprağını, yani kale toprağını e, siege'lemeyi unutmayın. Bu görevi de basmayın. Erken basarsanız toprakları daha ucuz alıyorsunuz. Gerek yok. E, bitirin. E, bitirdikten sonra basın. Manpower Recovery Speed ve Otonomi mi Devastation mı bir şey veriyor. Onu kullanırız ve bina basıyoruz arkadaşlar. Teknoloji aldıktan sonra direkt bina basıyoruz. Bina basmadan önce merchantlardan, yani burgerlardan bu tek construction cost'u almayı unutmayın. Papa'dan puanınız birikirse ee, Papa'dan construction cost almayı unutmayın. Onları hani al, alıp basın. Almadan basmayın. Gerek yok çünkü. E, yüz para yüz duka istiyor. Gayet pahalı. Enflasyon olursa daha da fazla oluyor. Direkt core'larınızı alın. E, onları state yapın. Sonra görevlere basın. Çok bir şey yok görevler zaten. Yani klasik alacağınız görevler. Bu elemanları annexlemek için de Siege Land yapmanız lazım. Her Siege Land başına bir tane vasal annexleyebiliyorsunuz. Bu bütün vasallar için geçerli. Çok saçma. Sadece Open Enerjiler değil, bütün vasallar için geçerli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Provence'ı e, şimdilik ally tutun. Tamam mı? Alençon'u salmayın. Stabilitenizi de artı bire tutun. Hep artı bire tutun ki prosperity'niz ilerlesin. Prosperity bize şu an dev cost için lazım olacak. Bu soldaki görevi bitiriyoruz. Nobility'nin altmış nobilitesi olması lazım. İlla bir ara yaparsınız zaten. Çok e, sıkıntı değil, yapılır. Böyle güzel event keseriniz stability'yi alabilirsiniz. Almadan önce bir stability'nizi iki yapın. ikiden üçe çıkarın eventle. Çünkü stability'yi arttırdıkça daha fazla puan vererek arttırıyorsunuz. O önemli, ona dikkat edin. Kendinizi hazır hissedince de Britanya'ya da alabilirsiniz. Bu Britanya toprakları çok güzel topraklar. Buraları e, alacağız ve devleyeceğiz arkadaşlar birazcık. Merchantlar olarak da şu Bordeaux'dan, yani mavi olan trade node'dan Bordeaux tarafından collectliyorsunuz. E, kendi ana trade node'unuzdan da collectliyorsunuz. Nedeni ana trade node'unuzun yüzde ellisine bile hakim değilsiniz. Bordeaux'dan e, collectli, Bordeaux'dan sağa gönderdiğiniz zaman E, gelen paranın sadece yarısını alacaksınız. Çünkü sağdaki yerin yarısını kontrol ediyorsunuz. Bu önemli, buna dikkat edin. İki taraftan da şimdilik kolekleyeceğiz. Bu yanlara gelen bu yancılardan da full para artı war rep alarak çıkmaya özen gösterin. Bu sizin e, bina basımı hızınızı bayağı bir arttıracaktır. Zaten her kişiden sadece full para alsanız war rep'e geçiyorum. Bir bina parası çıkıyor. Hatta iki üç bina parası bile e, çıkabiliyor construction costlarınızda aldıysanız. Bu Burgundy'yi de inheritleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl inheritleyeceğiz? E, bize düşecek. Neden? Çünkü bizi rival almazsa, Avusturya yani imparatoru rival alırsa yüzde doksan bize düşüyor. Evlilik atıp güzel ilişki yapmanız yeterli. Eğer e, ikiniz rival aldıysa kendi tek kalma ihtimali yüksek. Sizi rival aldıysa, Avusturya rival aldıysa savaşa saldırıyorsunuz. Diyorsunuz kardeşim benim rival'ım boz. Bozuyorsunuz. Çıkıyorsunuz, ilişki geliştiriyorsunuz. Bir yerde o friendly oluyor. L A'yı basıyorsunuz. Royal Marry'i basıyorsunuz. Sonra e, size düşüveriyor arkadaşlar. Vasalları annexlerken de Papa'dan yine e, puan almayı unutmayın. Yani annexleme şeyini hızlandıran şeyi almayı unutmayın. Nobility'den annexlemeyi hızlandıran şeyi almayı unutmayın. Bir tane göreviniz var. Aşağılarda onları almayı unutmayın. Otonomilerinizi e, düşürmeyi unutmayın. En önemlisi otonomilerinizi düşürmeyi unutmayın. Çünkü otonomiler biliyorsunuz sizin bütün her şeyden, bütün para, manpower e, gelirlerinizi azaltıyor ya da yükseltiyor diyelim işte, biliyorsunuz, anladınız. Ay camı kapadım, çok ses geliyor, daraldım, burada bebeler var, oynuyorlar. Ben çok buralar gerildim. Bu arada çok gerginim ya. Her neyse, e, biraz büyürseniz ve ordu sayınızı arttırırsanız, ekonominizi arttırırsanız zaten Burgundy size rival olmaktan çıkacak. Büyük ihtimalle çıkacak. Çıktığı zaman hemen ilişki geliştiriyorsunuz, para atıyorsunuz, proclaim garanti atıyorsunuz, düşmanla küfrediyorsunuz ve Royal Marry artı ally'niz oluyorsunuz ve ilişkinizi tutuyorsunuz ve size düşüyor tertemiz. İlk ayda equality gidiyoruz, ikinci ayda ekonomik gidiyoruz. Biliyorsunuz klasik bir M P açılış kendisi. E, disiplin stacklediğimiz için Advisor'dan, Quality'den, Quality Eco'dan bir disiplin de alıyorsunuz. Kafadan yüzde on beş disiplininiz oluyor. Tertemiz, gayet güzel. İki tane vasalımız kaldı. Şimdi bunları e, bir tane görevimiz var. Bunların şeyi Liberty Desire'ı beşten düşük olursa, tamam mı? beşten düşük olursa böyle bir göreviniz geliyor. Bu görev içinde ne kadar admin puanı kazanıyorsanız aylık onu yirmi ile çarpıp Reform Progress olarak geliyor. O yüzden Advisor beş level yapıyorsunuz. Gerekirse borç çekin. Admin Focus'a gidin ya da hesaplayın. Tax Edict'i alabilecek kadar alsanız yeter. Ee, öyle basıyorsunuz göreve ki hemen şeyiniz açılsın. Bakın ne kadar geldi bir anda, neredeyse beşe kadar e, çıkıverdik bir anda, bir anda ve çok ucuz tutabilirsiniz de tutun hatta. Artı sekiz çok yani bir şey değil. Tax edict'leri açınca binanızı basın zaten çok rahat bir şekilde e, ödeyebileceksiniz. Tax edict'lerinizi her yere vermeyi unutmayın. E, buraların hepsine tax basmayı da unutmayın. Ama tax devi basmayın sakın. Yani temple'ları basın. Tax devi basmayın, onları e, bir kırk yıl sonra yaklaşık kıracağız. Yani birer birer yavaş yavaş kırmaya başlayacağız. elli yüz yılda iki tane üç tane kırarız herhalde her yerden. Onların yerine dip ve e, mil basacağız ki ticaretten, yani production'dan ve ticaretten para kazanalım. Üstüne bir de E, manpower kazanalım. Bir yerde ben bir darbe yiyeceğim. O bir kötü oldu. Umarım siz yemezsiniz. Darbe kötü oluyor. Şeyiniz gidiyor. Crownland'ınız gidiyor. E, her neyse. Şimdi son vasaldan eklediğiniz zaman Empire olacaksınız ama yani şu an olamıyoruz. Yani bin devimiz de yok da Empire olmamızı bizim e, kısıtlayan bir reformumuz var. Onun için görevle şey yapmamız gerekiyor. Onu bir görevle kaldırıyoruz. Görevin olayı da Fransa region'ında hiçbir vasalınız olmayacak. Kapitali Fransa region'ında olan hiçbir vasalınız olmayacak. Artı elli Crownland'iniz olacak. Gerisi fasafiso. Hani e, o yüzden dedim ya artı birleri vermeyin diye. Yani elli Crownland şart. Bu arada workshopları açtık. Gördüğünüz gibi çatır çutur basıyoruz. Ve şimdi görevimizi açacağız. Bunun için tam elli Crownland lazım. Ben de kırk dokuz Crownland var. O yüzden bir iki devleyeceğim böyle. Devi de e, normal diple mille yapın. Adminle devlemeyin. Çok hani zorda kalırsanız böyle görevleri bitirmek için adminle devleyebilirsiniz ama onun dışında gerek yok. Tek edict'imizi veriyoruz. Bakın burada Prosperity yok. Prosperity çok önemli. O da bir ekstra dev cost veriyor. Prosperity Devastation olduğu için gelmiyor. E, Devastation'ımız olsa hemen e, o da dolmaya başlayacaktı. O da stability'nin pozitif olmasını istiyor. Ve kralınızın e, puanlarının toplamına göre belli bir yüzdelikle artıyor. bir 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 kralla beş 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 ya da altı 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 kralın e, full prosperity doldurma hızı birbirinden çok farklı. bir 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 çok daha yavaş, altı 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 çok daha hızlı dolduruyor. Ve görevimizi açtık. Görevi açtıktan sonra artık rahat bir şekilde Fransa region'ında vasal alabiliriz. Bu olayı niye söylüyorum? Çünkü Provence'ı P U değil vasal alacaksınız. P U alırsanız elli yıl e, şey yapamazsınız. Integrateleyemezsiniz. O elli içinde devler integremesi çok daha zor olur. Provence'ı bir yere Papa e, büyük ihtimalle yüzde doksan aforoz edecek, ekskomünike edecek. Orayı bozun, millet saldırsın. İçerideki toprağı yiyemeyecekler. Şimdi son toprağı, Anjou toprağını vasallarsınız. Burgundy devreye düştü dediğim gibi bu görev artık Burgundy'yi direkt anexletmiyor. Yani rastgele bir dev basıyor. Burgundy'ye düşmeden basarsanız da size düşme ihtimalini arttırıyor. Ben o yüzden tam basıyordum. beş trust'ım kalmıştı. Bakın sağ üstte on favor var. O son beş trust için harcıyordum on favor'ı. Düşüverdi. Hani görevi de basamadım. O sırada on dev aldım. Sonuçta Burgundy topraklarına rastgele bir on dev geldi. O sırada bu Genoa'ya Salto tarafına falan girdim. Ee, neden girdim? Neden girdim hatırlamıyorum. Sanırım Genoa'yı yiyecektim. Ee, çünkü Provence basalım ya. Hani onun toprakları verip yüzde yapacağım Provence'ı ki Napoli'ye core alsın. Onun görevi var. Avusturya bize Burgundy topraklarını vermek için, yani almak için e, saldırdı. Bu hep saldırıyor. Papa'dan moral alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Sağ aşağıda Papa puanımız çok yüksek. Papaylarınızı hep iyi tutun ki e, puanınız artsın, bir sorun e, olmayı versin. Bu Avusturya'dan e, Avusturya şimdi Castile ally'dı. Yok pardon. Papa Castile ally. Papa'nın benim orada üç tane core'u var Provence. Onu almam lazım. O yüzden Avusturya Savaşı'na Kastil'i çağırıyorum. Sonra ben e, Papa'ya giriyorum ki bakın Kastil solda gelemiyor. Çünkü şu an benle beraber Avusturya'ya karşı savaşıyor. O yüzden önce ikinci açtığım Papa Savaşı'nı bitireceğim ki Kastil bir daha gelemesin. Çünkü Avusturya Savaşı'nı şu an bitirirsem Papa Savaşı'nı Papa'ya yardıma gidebilir. otuz aylık bir sınır var A I'lar için. Yani bir siz oyuncuysanız bir A I'yı ally'ınızı, ally'ınız olan bir A I'yı otuz aydan sonra savaş çağıramazsanız eksi bin verir. Hiçbir zaman da o eksi bin gitmeyecek yani. O yüzden önce e, Papa Savaşı'nı hallettim. Onun üstüne Avusturya Savaşı'nı hallettim. Bu arada borçlarınızı kapatın. Bina basmak yerine önce borçlarınızı kapatın. İkinci ayda da ekonomik alın. E, admin focus gitmenizde yine fayda var. Şu anda mil focus, single'da mil focus gitmenizde çok gerek yok.
Yani o yüzden admin focus gidip e, hem core'lama işlemlerini hem expand atarsanız onlara hem de e, ekonomik I D'yi erken bitirmenizde ve I D'yi erken açmanızda yardımcı e, olacaktır. beşinci reformlarda moral damage veren en sağ aşağıdakini aldık. Fransa'ya özel jandarmalarla e, ilgili bir reformcuk. Ve İngiliz'e de aldım. İngiliz'e de alırken e, İskoçya'ya ally aldım. Zaten koruma duruyor, kaldırmadım. Ally aldım. E, access istedim ve onu savaşa çağırdım. Savaşa çağırmasam Black Flag yerdim. Onun savaşa gelmesi önemli. E, çünkü gemiyle diğer türlü çok gemi basmam lazım. Gemi basmak istemedim. Direkt İskoçya'dan yürüdüm yani. Siz de aynı şekilde e, yapabilirsiniz. Bu arada bütün e, binalarınızı basmayı unutmayın. Bütün tapınakları basın. Bütün temple'ları basın, tamam mı? Workshop'ları basın. Sonra manufactory'ler gelirse basın geldiği gibi. Yani ilk gelenleri basın. Sonra kalan yerlere de basamayacaksınız çünkü teknolojiniz yetmeyecek. E, oraları da baraka basacaksınız. En son teknoloji açılınca temple'ları kıracaksınız. Manufactory basacaksınız. Tekrar söylüyorum bunu. Ve sadece Londra state'ini aldım. Gördüğünüz gibi fazla ilerlemedim. E, çünkü fazla ilerlemedim. Çünkü şey var. Ne var? Aggressive Expansion var. Gerek yok. Bir de zaten o dört toprağı aldıktan sonra İngiltere bir daha e, kolay kolay toplayamayacak. Hiçbir şekilde toplayamayacak kadar kolay kolay değil. Onu her fırsatta e, truce bittikçe vurun. İlk dört toprak hiçbir şey olmaz. Vurun. Zaten Burgundy size düşecek ki bir governing capacity probleminiz olacak. Tabii bu annexlendikten sonra olacak. E, onu annexleyeceksiniz yani kendi kendine düşecek. on beş yıl içinde savaşmazsanız e, bir şansı var. on beş yıl içinde düşüyor. Ama on beş yıl içinde hani mesela on yıl beklediniz, savaşmadınız ya. on birinci yıl düşmedi, savaştınız ya. Tekrar on beş yıl beklemenize gerekiyor. O ara içinde düşecek hani. O yüzden ona dikkat edin. Düştükten sonra ya savaşın, bütün savaşlarınızı bir yapın beş yıl içinde. Sonra bir on yıl bekleyin, binalarınızı falan basın. Ee, sonra tekrar sağlayın. Yani onu bir düşürün. Onu düşürmeye yani şeylemeye, integratlemeye özen gösterin event ile. Bir de flagship basın. Light basın tabii ki. Bütün gemilerinizde light yapın. Onları sağ sol ticaret ya da privateer atın. Ekstra çok güzel getiri sağlayacaktır. Bayağı sağlayacaktır bu arada. Hani az buz değil, gerçekten güzel bir e, hem kendi parasını ödüyor hem size ekstra para getiriyor. O kadar güzel bir e, getirisi var. Ben şimdi Genoa'ya da aldım. Neden? Çünkü kendi topraklarımı Provence'a vermek istemedim. Provence'a yüzde yapmam lazım. Devlemeye de üşendim. Gittim Genoa'nın topraklarını aldım. Şimdi Provence yüzde olunca bir görevini açıyor. Eğer Provence P U ya da vasalsa e, görevi Core'a dönüyor. Normalde bu görev Napoli'yi e, P U alma görevidir ama vasal olduğu için o P U alamayacak çünkü vasal. Bu yüzden şeye dönüyor. E, Core'a dönüyor görevler. O yüzden İspanya Alliance'ımı bozdum. Castilla Alliance'ımı bozdum. Onu belaydım bir ara. E, ona saldırdım. Çetin bir savaş oldu çünkü ayarlarımızı bitirmedik. Daha da savaştım. Çok beş x'te gittim falan fistan. Dikkat ederek savaşın. Çünkü en nihayetinde bu bir zar oyunu. Atıyorlar yani. Zarlar güzel gelirse hiçbir şey yapamazsınız. Biraz uğraşabilirsiniz, uğraşmayabilirsiniz. Güzel denk gelebilir. Golden Era'nızı açmayı unutmayın bu arada. Golden Era genelde ilk elli yıl değil de hani böyle bir Bir yirmi yıl sonra benim açılın, bir binalar açılsın, bir şeyler açılsın. Tam böyle manufactory'ler açıldığı zaman da basabilirsiniz. Ya da direkt oyun başladığı gibi açabildiğinize yakın zamanda da açabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama bin altı yüz üzeri, bin yedi yüz üzeri ben bekletmeyi e, anlamsız buluyorum. İlk yüz yılda ne kadar rahat gelişirseniz bin altı yüzden bin yedi yüzden sonra da o kadar hızlı e, yayılırsınız. O yüzden goldlarınızı açmaktan korkmayın. Güzel bir şekilde ben bunu dövüyorum. Hani toplarım da var. iki üç tane topunuz var ya. Hani o görevden gelen üç tane top. Onu da böyle assaultlamak için kullanabilirsiniz. E, kaleleri kırmak için kullanabilirsiniz. Onu unutmayın ama kaybetmeyin toplarını. Manpower'ınızı biter konsolide ederseniz toplar gidiverir. E, bir daha teknoloji gelene kadar basamazsınız. Şimdi ben çok e, uğraşmadım. Hani çok üşendim aslında devam etmeye. Manpower'ım da bitti. Kötü bir savaş yaptık. Yani çok ilginç bir şekilde kötü bir savaş yaptım yani. Utanıyorum ama e, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi en nihayetinde bu bir şans oyunu. Alabildiğim kadar toprağı aldım, çıktım. Şimdi oturacağım. Tamam, binalarımı basacağım. Burgundy'nin düşmesini bekleyeceğim. Barakalarımı, workshoplarımı falan basacağım. Provence'ımı annexleyeceğim. E, çünkü P U değil. P U alsaydım elli yıl en az P U'nun bitmesini bekleyecektim. O elli yıl süresi var P U'ların. Onu bekleyecektik. O yüzden işte P U almayın diyorum ben genelde. Bedava ama zaten Papa genelde Provence Rival ekskomünike ediyor. Ekskomünike edince diğerleri saldırıyor eleği bozduğunuz zaman. Bir toprak kalıyor da içinizde. Yani saldırı, vur kafasını al. Hiç agresiflik bile vermez yani. O yüzden çok e, rahat oluyor. Teknolojilerimi de aldım, bekletmedim. Admin çünkü biliyorsunuz admini de, dev basmayacağım için çok bekletmenin tutmanın bir anlamı e, yok. O yüzden direkt teknolojiyi aldım. İnovatif kasıyorum çünkü. İnovatif kasmaya oyunun başında özen gösterin. En azından hani son anlarda o tam kırmızıya döndüğü zaman alın. Çünkü inovatif dev cost demek. on inovatif, on dev cost. Yani yüz inovatif, yüzde on dev cost demek. Burgundy de düştü. Onun da binalarını, kalan binalarını basıyorum. Zaten kendisi biraz basmış. Ben de basıyorum. Bütün tapınakları, bütün workshopları basıyorum. Sonra dediğim gibi manufactory'ler geldiği zaman e, o temple'ları sileceğiz. Onların yerine manufactory basacağız. Bu arada e, ticaret noktamı da İngiltere'ye çevirdim. Yani İngiliz Channel'ı aldım ana ticaret noktamı. Champagne'den ve Bordeaux'dan İngiliz Channel'a atıyorum. Çünkü İngiltere artık benim. Oralara bir tık daha ilerlediğim zaman hiçbir şey olmayacak. Hepsini biz alacağız. Onlar alamayacak. Bu arada yönetim biçiminde States and General'a mı çevirdim? General and States mi bir şey çevirdim? Çünkü kralım kötüydü. Bu e, metot, bu yöntem. Sol tarafta seçerseniz, statü seçerseniz e, dört yılda bir değişiyor Republic gibi. E, Oranjist seçerseniz, Oranjist miydi galiba hatırlamıyorum. Onu seçerseniz de e, ölene kadar duruyor. Böylece hani kötü kral derdinden de az çok kurtulmuş oluyorsunuz. Bence gayet ideal Republic tarzında, hani yani bir bir birin bir ülkeyi elli yıl yönetmesini engelliyor, anladınız mı? Hani öyle bir kötü şanssızlığa denk gelirseniz çok kötü oluyor çünkü. Ben İngiltere seferime devam ediyorum. Şimdi bu ikinci sefer, ikinci İngiliz seferinde daha erken yapabilirmişim bu arada. Biraz geç yapmışım. E, ikinci seferde e, trade noktalarını alın. Center of Trade'leri alın e, adadan. Sağ taraftan, yani bu İngiliz Channel'da olan kısımdan. North Sea'ye hiç dokunmayın, gerek yok. Ya önemli olan İngiliz Channel'ı tekelleştirmek, monopolileştirmek ki her şeyi oraya getirin. Tamam mı? Oradan da collectleyin. Üçüncü item'ımıza trade gidiyoruz.
E, çünkü bir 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 kuralı oluyor genelde M P'lerde. Ben de çok sevdiğim bir kural. E, üçüncü dip alıyoruz. Dip de trade oluyor ki trade'den de az çok değil yani bayağı bir para kazanıyoruz. O da onu destekleyecek. Ekstra merchant'lar verecek. Sağdan soldan bir tık daha fazla çekebileceğiz. İkinci Kastil Savaşı'ndan da bir tane vasal çıkarmak için şu sol top, soldaki toprağı alıyorum ve bütün e, kalan Napoli toprakları alıyorum. Şimdi Napoli'yi komple alınca arkadaşlar vasalı çıkarıyorum önce. Napoli'yi komple alınca bir Napoli görevimiz var bizim. Bu Napoli görevine basıyorsunuz, tamam mı? Buradan D cost'u alıyorsunuz. Bu sırada prosperity'leriniz dolmuş oluyor. Burgerların yüksek loyalty'si olduğuna emin olun. Rönesansınız var, tapınağınız var. Estate'den tapınakların olduğu yere dev cost veren şeyi alıyorsunuz. Papa da dev cost zaten veriyor genelde. E, Edict'i açıyorsunuz. Edict'i açmayı unutmayın. Ben unutuyorum bazen Edict'i açmayı. Çoğu yerde şu an Edict yoktur büyük ihtimalle. Expand atmayı unutmuyorsunuz. Çok tatlı bir şekilde e, devliyorsunuz arkadaşlar. E, grain ve inek topraklarını e, dip ve mil, her yere diple mil devleyeceksiniz ama grain ve yani buğday ve inek olan toprakta bir tık daha mil devleyebilirsiniz. Çünkü oraya e, baraka ve e, manpower manufactory'si basacağız. Normal manufactory de basabilirsiniz şey dediğiniz için, expandlediğiniz için ama oraları manpower olarak kullanacağız. Çünkü baraka yüzde elli veriyor. E, manpower manufactory'si ise düz bin veriyor. Hani düz veriyor. Manufak-, e, baraka da onun yüzde elli arttırıyor. Bu inektir, üzümdür, balıktır oralara manpower manufactory'si daha çok veriyor. E baraka da yüzde ellisini arttırdığı için daha çok arttırıyor. Üstüne bir de devliyorsunuz. E çok güzel manpower geliyor kafadan. Bunları da yaptıktan sonra, bütün binalarınızı bastıktan sonra, güzel manpower'a ulaştıktan sonra arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi sene bin beş yüz on sekiz ben H R'yi dağıtmaya girdim. Hepsini ele aldım. Alamadıklarımı da saldırdım. Çünkü War on the Empire C V'miz var ya Fransa'yla. H R'yi de dağıtıverdik. Buradan sonrası, e, tamamıyla snowball. Ona saldırın. Truce'unuz bitsin. Buna saldırın. Truce'unuz bitsin. İngiltere'ye gidin, İspanya'ya gidin, İtalya'ya gidin, Almanya'ya gidin. E, şeye inebilirsiniz, ne bileyim Mısır'a inebilirsiniz. Buradan işte vasallarınızı alın alın büyütün. Aşağıda bir Valencia vasalı var, Leon vasalı var, Asturias vasalı var, Galicia vasalı var. Var Allah var, onları alın, büyütün, anexleyin. Ya çok rahat bir oyun geçiyor şu anda hani. Osmanlı'da garip olmuş. Venedik bizim videoyu izlemiş. Venedik İstanbul'u almış. Çok garip bir Osmanlı'da vardı. Çok rahat bir oyun geçti aslında. Dediğim gibi arkadaşlar, bina basmak, e, ve devlemek. Dev, çünkü devliyorsunuz, flat puanlar geliyor. Yani flat bir para geliyor. E, tapınak binalarını basıyorsunuz, yüzdelik bir para geliyor. Ne kadar çok devlerseniz yüzde ellisi altmış, yani yüzdeliği de o kadar fazla artacaktır. O yüzden bina basmaya, e, çok, e, özen gösterin. Binalar önemli, manifaktürler aşırı önemli, ticaret çok önemli. E, manpower binaları ve manpower devi de aşırı önemli arkadaşlar. Ben size like atmayı, atmayı, abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.